bir kitabı önce şekil A'daki gibi tutuyor. Arda aynı kitabın altına bir kalem yapıştırarak şekil B'deki gibi tutmaya çalıştığında elinde acı hissediyor. Neden? Şekil 1'deki kitabın ağırlığı ile şekil 2'deki kitabın ağırlığı aynı. Fakat bu ağırlık kalem tarafından aynen kimdi bu çocuk? Arda'nın eline iletiliyor ve temas alanı burada küçük olduğu için basınç kavramı burada çok büyük oluyor ve böylelikle Arda'nın eli acıyor. Ama burada temas alanı Arda'nın avucu kadar olduğu için tabii Arda'nın avucunun kitabın yüzey alanından daha küçük olduğunu varsayıyorum. Burada bir acı hissetmiyor. Hangileri doğrudur diyor. B durumunda Arda'nın eline etkeden kuvvet A durumuna göre daha büyüktür. Hayır kardeşim. İkincisi de kitabın ağırlığı kadar kuvvet etki ediyor ve yine kalemin ağırlığını ne yapmıyoruz? Önemsemiyoruz. A durumunda Arda'nın eline etkeden basınç B durumundakine göre daha küçüktür. Evet doğru. O yüzden acıyı zaten az hissediyor. Arda B durumunda kalem ile eli arasında bir silgi koyarak acıyı azaltabilir. Evet doğru. Kalem ile eli arasına yani şu bölgeye bir silgi koyarsa temas alanı artacak eliyle ve böylelikle basınç azalacak ve böylelikle acıyı ne yapacak? Azaltabilecek. O yüzden aradığımız cevap Denizli'de var.